Evet arkadaşlar, bugün ben Yunus. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen Allah rızası için kanalıma abone olun. Ve evet arkadaşlar, pazar günü yayında kanalımda videosu var. Başka ne diyecektim? Evet, videoya geçiyoruz.
Yunus abi, ben okula gidebilir miyim?
Hayır.
No.
İpi tamam.
Yaşasın. Yaşasın.
Ama senin çantan nerede?
Onu hazırlarsın.
Tamam. Ama şey, okul nerede biliyor musun?
Kimin kutusuna bu ya?
Bilmem, belki olur.
<laughs> Öğretmenim, bugün hangi ders var?
Bir
Öğretmenim.
Bir gün matematik var.
Yaşasın. Matematik ben çok severim.
O zaman senin aklın çok iyi çalışacak burada.
Yaşasın.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Pazar günü yayında tavşan okula gidiyor. Bir de tavşan parkur yapacağım. Unutmayın onu. Bir takipçim söylemişti. Yap diye onun videosunu. Böyle takipçimlerden fikir alabilirim. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz pazar günü ve bay bay.
Taşlarını.